Tolga Hoca Matematik kanalından herkese merhaba. M E B kazanım kavrama testleri on birinci sınıf matematik ileri düzey çözümlerini yapacağız. Birinci testimiz trigonometrinin yönlü açılar kısmıyla ilgili. Birinci sorumuza bakıyoruz. Yukarıda verilen açılardan kaç tanesi pozitif yönlüdür diye sormuş arkadaşlar. Açılarda yön kavramı önemlidir. Saat yönü üzerinde açı hareket ettiği zaman bu negatif yön, saat yönünün tersine doğru hareket ettiği zaman açı pozitif yön olarak adlandırılır. Başlangıç noktamı ise x ekseni almalıyım arkadaşlar. Öncülleri buna göre inceleyelim. Birinci öncül x ekseni başlangıç noktam ve saat yönünün tersine doğru hareket etmişiz. Demek ki açı pozitif yönlüdür. İkinci öncüle baktım. Yine başlangıç noktam x ekseni fakat açı bu sefer saat yönünü saat yönünde hareket etmiş arkadaşlar. O yüzden açı negatiftir. Üçüncü öncüle baktık. Yine başlangıç noktası x ekseni ve açının yönü saat yönünün tersi. O yüzden pozitif yön. Dördüncü öncül x ekseninde başlangıç noktası kabul edersek saat yönünde hareket ediyorum. Yani negatif yönde hareket ediyorum. Beşinci öncülde yine x ekseniyle başladığımda saat yönünün tersine hareket ettiğim için pozitif yönde hareket ediyorum. Bize de kaç tanesi pozitif yönlüdür demişti. Birinci, üçüncü ve beşinci öncüllerim, yani toplamda üç tane öncülüm pozitif yönlüdür. ikiye baktım. Yanda verilen A O B yönlü açısı için birinci öncül başlangıç kenarı O A'dır diyor. Doğru arkadaşlar. Açı nereden hareket etmeye başlamış? O A ışınından hareket etmeye başlamış. Demek ki başlangıç kenarım benim O A ışınıdır. Pozitif yönlüdür. Saat yönünde bir hareket gerçekleştiriyorum ve saat yönü de negatif yönde. O yüzden ikinci öncülüm yanlış. Bitim kenarı da O B ışınıdır diyor. Evet, açı O B ışınına geldiği zaman da bitmiş arkadaşlar. Üçüncü öncülüm de doğru. Cevabım da bir, üç bulunur. Üçüncü sorumuza bakıyoruz. Açılar derece, dakika ve saniye cinsinden ifade edilirler arkadaşlar. Bazen çok küçük e, ölçülerde açı birimine ihtiyacımız vardır. Bu yüzden derece yetmez. Derecenin alt birimleri olan dakika ve saniye ölçülerini de kullanmamız gerekir. Ve ben şunu biliyorum. bir derece altmış dakikaya eşittir ölçü olarak. altmış dakikada, yani bir dakikada altmış saniyeye eşittir. Doğal olarak altmış dakikada üç bin altı yüz saniyeye eşittir. O zaman şöyle bir kuralımız var. bir derece altmış dakikadır. altmış dakikada üç bin altı yüz saniyedir. Buna göre e, dört işlemi yapacağız. dört işlemde şuna dikkat ediyoruz. Saniye hanesi altmışı geçtiği zaman dakikaya bir devrediyor. Dakika hanesi de aynı şekilde altmışı geçtiği zaman dereceye bir devrediyor arkadaşlar. Diyor ki A ile B'yi topladığımızda seksen sekiz derece on dört saniye olur. Bakalım.
Şuraya bir A'nın açısını, ölçüsünü yazalım. elli altı derece on sekiz dakika ve yirmi üç saniye olarak verilmiş. A ile B açısını şimdi topluyorum arkadaşlar. bir üç daha dört, iki beş daha yedi oldu. Ne yapacağım ben? yetmiş dört yazmayacağım buraya da on dört yazacağım. bir dakika yan tarafa devredeceğim. sekiz bir daha dokuz, bir de elden var on, elde var bir yine arkadaşlar. bir dört daha beş, bir de elde e, altı etti. Yani altmış dakika yaptı. Ne yapıyorum ben? sıfır dakika gibi düşünüp dereceye bir ilave ediyorum. altı bir daha yedi, bir de elde vardı sekiz, beş üç daha sekiz, yani seksen sekiz derece sıfır dakika ki bu gösterilmez. on dört saniyelik bir ölçüm oldu. Yani birinci öncülümüz doğrudur. Demiş ki A'dan B çıkartırsak çıkarma işlemini yapalım. Bu sefer çıkarma işleminden de yan taraftan bir eldelik alacağım. Ama o eldelik bize altmış olarak gelecek. Şimdi üçten bir çıkardığımızda iki kaldı. ikiden beş çıkmayacak. O zaman yan taraftan bir dakika yani altmış saniye alacağım arkadaşlar. Sanki ikiden beş çıkar gibi değil de sekizden beş çıkar gibi düşüneceğiz ve üç yazacağız. Yan tarafta artık on sekiz değil on yedi dakika kaldı. Buna dikkat edin arkadaşlar. Yan tarafta on yedi dakika kaldı. E, on yedi dakikadan kırk bir dakika çıkmayacağı için yine yan taraftan bir derece ve altmış dakika almam gerekiyor. yediden bir çıktı altı. birden dört çıkmayacağı için yan taraftan bir derece yani altmış dakika aldım. Burası artık bir değil de yedi gibi düşünebiliriz. yediden dört çıktığında üç kaldı. Artık komşuda elli altı derece değil kaç derece kaldı? elli beş derece kaldı arkadaşlar. elli beş dereceden de otuz bir derece çıktığı zaman yirmi dört derece de burada kaldı. Yani fark yirmi dört derece otuz altı dakika otuz iki saniye. Fakat bize ne demiş? otuz beş dakika demiş arkadaşlar. İkinci öncülümüz yanlış. Sonra diyor ki B'yi iki ile çarp. Çarpalım arkadaşlar. Birinci öncül doğru, ikinci öncül yanlış. Şimdi ben B'yi iki ile çarpıyorum. Yine iki ile çarptığımızda altmışı geçtiğimiz zaman komşuya devredecek. Unutmayın bunu. iki kere bir iki, iki kere beş on. Fakat ben bir altmışlık alıyorum içinden. O yüzden on değil de buraya dört yazıyorum. Komşuya bir devrettim şu anda. iki kere bir iki, elde de bir vardı üç. iki kere dört sekiz. Fakat sekiz yazmıyorum arkadaşlar. altıya bölüyorum. Kalanını yazıyorum. Yine ne yaptım ben? Komşuya şu anda bir devrettim. iki kere bir iki. bir de elde vardı üç. iki kere üç de altı. Yani altmış üç dakika, altmış üç derece yirmi üç dakika kırk iki saniye oldu. O yüzden üçüncü öncülümüz de yanlıştır. Hangisi doğru demişti? Sadece birinci öncülümüz doğru. Cevabı Adana yalnız bir olarak buluruz.
Dördüncü soruya baktım. Yukarıdaki açılardan hangileri başlangıç kenarı O A ışını, bitiş kenarı O B ışını olan negatif yönlü açıdır? Yani saat yönünde hareket etmemiz isteniyor arkadaşlar ve O A ışınından başlayacağız. O B ışınında açı bitecek. Birinci öncül O B'den başladığı için olmadı. İkinci öncül başlangıç ışını O A, bitiş ışını O B doğru ve saat yönünde hareket ettiğim için negatif yöndür. Yani ikinci öncül istenilen şartlara uyuyor. Üçüncü öncül de saat yönünün tersinde hareket ettiği için pozitif yöndür. Yön uymadığı için üçüncü öncülü de almadım. Cevabımız yalnız iki olarak bulunur. Beşinci soruya baktım. Bir A B C üçgeninin B açısını ve C açısını vermiş arkadaşlar. Bizden de A açısını istiyor. Biliyorum ben iç açılar toplamı yüz seksen derece. O zaman burada B açısıyla C açısını derece, dakika, saniye cinsinden toplayıp yüz seksen dereceden çıkartmamız gerekiyor. Hemen bu toplama işlemini yapalım arkadaşlar. kırk üç derece on yedi dakika otuz sekiz saniye ile yirmi altı derece elli dakika kırk saniyeyi topluyorum. Yine toplarken altmışı geçtiği zaman devretmeyi unutmayın. sekiz sıfır daha sekiz, üç dört daha yedi. Fakat ben bir yazıyorum. Komşuya bir devrettim. yedi sıfır daha yedi ama bir elde vardı sekiz. bir beş daha altı ama ben sıfır yazıyorum. Komşuya bir devrediyorum. üç altı daha dokuz, bir de devretmişti on. Yani sıfır yazdım. bir elde var. dört iki daha altı, bir daha yedi. yetmiş derece sekiz dakika on sekiz derecelik bir açı var elimde. Ve ben diğer açıyı bulmak için ne yapmam lazım? yüz seksen dereceden çıkartmam lazım. Çıkartma işlemini daha kolay yapabilmek için direkt komşudan devir alıyorum ve diyorum ki ben bunu yüz yetmiş dokuz derece elli dokuz dakika ve altmış saniyeden çıkartayım. Yani aslında yüz seksen dereceden çıkartıyorum fakat komşudan eldelik almakla uğraşmıyorum. Neyi çıkartacaktım? yetmiş derece sekiz dakika ve on sekiz saniyeyi çıkartacaktım. Çıkarma işlemini yapıyorum. altmıştan on sekiz çıktı kırk iki, elli dokuzdan sekiz çıktı elli bir, yüz yetmiş dokuzdan da yetmiş çıktı yüz dokuz derece. Cevabımız da yüz dokuz, elli bir, kırk iki yani Bursa olarak buluyoruz. Altıncı sorumuza geçtik. Aşağıda verilen açı ölçü birimleri eşitliklerinden hangisi doğrudur? Açı ölçü birimleri derece ve radyandır arkadaşlar. Bir de çok yaygın olmayan grad var. Genelde sorularda çıkmaz. Derece ile radyanı birbiri cinsinden çevirebilmemiz için kullanmamız gereken formül şudur arkadaşlar. Derece bölü yüz seksen Radyan bölü pi'ye eşittir arkadaşlar. Şimdi bu formülü şıklarda kullanalım. Mesela üç yüz on beş derece aslında kaç radyan? Bunu bulmak istiyorum. Bunun kolay yolu da şudur arkadaşlar. Dereceden radyana geçmek istiyorsanız dereceyi pi ile çarpıp yüz seksene bölün. Zaten pi yüz seksen derece demektir. Bu şekilde pi'li yani radyan olarak ifade etmiş olursunuz arkadaşlar. Sadeleştirmeleri yaptığımızda beş pi bölü dört radyan çıkmayacaktır. B şıkkına bakıyorum. Yine ne yapıyorum? Dereceyi pi ile çarpıp yüz seksene bölüyorum arkadaşlar. Bunu da sadeleştirdiğimizde iki pi bölü üç çıkacaktır. Yani bu şıkkım da yanlış. C'ye bakıyorum. yüz elli dereceyi pi ile çarpıp yüz seksene bölüyorum. otuz ile sadeleştirdiğimde de beş pi bölü altı radyan çıkar. Yani doğru cevabımız C şıkkında bulunur. Yedinci soruya baktım. Bu sefer bir dörtgen verilmiş. Dörtgenin iç açısının ölçüleri verilmiş. Radyan cinsinden bana dördüncü açısı soruluyor arkadaşlar. Dörtgenin iç açılar toplamının üç yüz altmış derece yani radyan cinsinden iki pi radyan olduğunu ben söyleyebilirim. O zaman bu üç tane açıyı radyan cinsinden toplayıp iki pi'den benim çıkartmam gerekiyor. Yazalım işlemi. iki pi eksi parantez içinde de bunları toplayalım. Pi bölü altı artı beş pi bölü on iki artı iki pi bölü üç. Payda eşitleme yapalım arkadaşlar. Hepsini on ikide payda eşitleyeyim. Bunu on iki ile çarpıyorum, iki ile çarpıyorum, bir ile çarpıyorum ve dört ile çarpıyorum. Ne oldu? iki, iki pi'yi on iki ile çarptığımızda yirmi dört pi eksi iki pi a, eksi, eksiyi dağıtıyorum paranteze, eksi beş pi eksi sekiz pi paydamız da on ikidir. İşlemi yaptık. Ne oldu? Ee, yirmi dört, on çıktı, on dört, beş daha çıktı. dokuz pi bölü on iki kaldı arkadaşlar ki bunu da üç ile sadeleştirirsem üç pi bölü dört olacaktır. Fakat bana sonucu derece cinsinden istemiş. Ne yapıyorum radyanı dereceye çevirirken? Çok kolay. Pi gördüğüm yere yüz seksen yazıyorum. Yani üç çarpı yüz seksen bölü dörtten sadeleştirmeyi yaptım. kırk beş. üç kere kırk beşten de yüz otuz beş derece olarak bulurum yedinci sorumun cevabını. Sekizinci sorumuza baktık. Öncüller verilmiş, hangilerin yanlış olduğu soruluyor arkadaşlar. Burada da esas ölçü bulmamız gerekiyor. üç yüz altmış dereceyi ya da radyan cinsinden ifade edersek bir açı iki pi radyanı geçtiği zaman artık tekrar etmeye başlar. Kendini tekrar etmeye başlar arkadaşlar. Yani esas ölçü üç yüz altmışı veya iki pi'yi geçtiği zaman kullanılır. on üç pi radyanın esas ölçüsü. Şimdi birinci öncülle ilgili güzel bir şey söyleyeyim size. Eğer radyan tek sayılardan oluşuyorsa, işte on üç gibi, on beş gibi, yedi gibi tek sayılardan oluşuyorsa esas ölçüsü direkt pi'dir arkadaşlar.
Tek ölçülerin esas ölçüleri pi, çift ölçülerin esas ölçüleri sıfırdır. Buna dikkat, birinci öncülümüz doğru. İkinci öncül eksi pi bölü iki radyanın esas ölçüsü. Şimdi esas ölçü sıfır ile üç yüz altmış arasında olmalıdır. Şöyle diyelim, esas ölçü küçük eşittir, büyük eşittir sıfır. Yani sıfır küçük eşittir esas ölçü küçüktür üç yüz altmış derece olması lazım. üç yüz altmış olduğu anda tekrar sıfıra geçiyor. Bunu unutmayın. Ya da üç yüz altmışı ben nasıl ifade edebilirim? iki pi radyan olarak ifade edebilirim. sıfır ile üç yüz altmış aralığı dışında kalan bütün ölçüleri biz esas ölçüye çevirmemiz gerekir. İkinci öncülde de eksi pi bölü iki var. Yani sıfırdan küçük bir açı var arkadaşlar. Bunu esas ölçüye çevirmek için ne yapıyoruz? Üstüne iki pi ekliyoruz. iki pi ekledim. Yine sıfır iki pi aralığına girmedi. O zaman bir daha iki pi ekleyerek bu aralığa katana kadar iki pi eklersiniz arkadaşlar. iki pi'den eksi pi bölü iki çıkardığımda üç pi bölü iki olacaktır. Yani ikinci öncülümüz de doğrudur. yedi pi bölü iki ne yapıyorum? iki pi çıkartıyorum. Bu aralığa gelene kadar iki pi çıkartıyorum arkadaşlar. yedi pi bölü ikiden iki pi çıkardığımızda üç pi bölü iki yapacaktır. Pi bölü iki demiş, yani yanlış demiş. Peki yedi pi bölü iki değil de yetmiş bir pi bölü iki deseydi iki pi iki pi çıkartarak devam etmek çok uzun olacaktı arkadaşlar. Onun da yolunu başka soruda anlatayım. Dördüncü öncül iki yüz on derece yedi pi bölü altı radyana eşittir. Dereceyi radyana nasıl çeviriyorduk? Pi ile çarpıp yüz seksene bölüyoruz. otuz da sadeleştirdim yedi, otuz da sadeleştirdim altı, yedi pi bölü altı radyana eşittir. Doğru demiş. O zaman bu öncüllerimizden sadece üçüncü öncülümüz yanlıştır. Dokuzuncu soruya baktık. Aşağıdaki yönlü ölçülerden hangisinin esas ölçüsü pi bölü dokuza eşittir? Dereceye çevirelim arkadaşlar. Pi yerine yüz seksen yazıyoruz. yüz sekseni de dokuza böldüğümüzde yirmi derece. Yani ben şıklardan esas ölçüsü yirmi derece olana bakacağım. A şıkkına baktık. Eksi yirmi diyor. Eksi yirmiye ne yapmam lazım? üç yüz altmış eklemem lazım. sıfır üç yüz altmış aralığına yerleştirebilmem için ve üç yüz altmış eklediğimizde esas ölçüsü üç yüz kırk olacaktır. B şıkkına bakıyorum. Eksi kırk demiş. üç yüz altmış ekledim ve esas ölçüsünün üç yüz yirmi derece olduğunu gördüm. C şıkkı zaten sıfır ile üç yüz altmış arasında bir şey yapmama gerek yok. üç yüz kırk demiş. Yanlış. D şıkkı yedi yüz derece demiş. yedi yüz derece üç yüz altmışı geçtiği için ne yapıyorum? üç yüz altmış çıkartıyorum ve geriye kaç derece kalıyor? üç yüz kırk derece kalıyor arkadaşlar. Bu da aradığımız cevap değil.
E şıkkına baktım, yedi yüz kırk demiş. üç yüz altmış derece çıkartıyorum yedi yüz kırktan. üç yüz altmış çıkardığımız zaman üç yüz seksen derece yaptı. Hala aralığa giremedi, istenilen aralığa. O yüzden bir daha üç yüz altmış çıkartıyorum ve yirmi derece buluyorum. İşte bu cevaptır. Peki hocam çıkarma işlemi yerine defalarca çıkarma işlemi yapmak yerine ne yapabilirim? E, alternatifi bölmedir. yedi yüz kırkı üç yüz altmışa bölüyorum. iki kere var, yedi yüz yirmi çıkardım kalan. İşte benim bu kalanım esas ölçü olacaktır. onuncu soruyla devam ediyorum. A açısını derece, dakika, saniye cinsinden vermiş. A açısı da B açısının yedi katıymış arkadaşlar. Buna göre B'nin esas ölçüsü soruluyor. Ne yapmam lazım benim? elli bir derece otuz beş dakika on saniyeyi yediye bölmem lazım. Derece, dakika ve saniye hanelerinin hepsi yediye bölünebilmelidir arkadaşlar. elli biri yediye bölebilmek için en yakın kırk dokuz sayısına ulaşmam lazım. Yani ben komşuya iki derece vermem gerekiyor. iki derece demek bir derece altmış dakika, iki derece yüz yirmi dakika vermek demektir arkadaşlar. yüz yirmi ile otuz beşi topladığımızda da şöyle yazabilirim artık. kırk dokuz derece. yüz yirmi ile otuz beşi topladığımızda yüz elli beş dakika ve on saniye. Şu anda kırk dokuz derece kısmını hallettim. yediye bölünebiliyor. Fakat yüz elli beş yediye bölünemiyor arkadaşlar. O yüzden ne yapacağım? Yan tarafa yine bir dakika yani altmış saniye aktaracağım. bir dakika aktardığımda burası artık yüz elli beş değil yüz elli dört dakika kalacak ve yediye bölünecek. Yan tarafa da altmış saniye aktardığımda burası artık on değil yetmiş olacak. Yani yediye bölünebilecek. Dikkat ederseniz üç haneyi de yediye bölünebilir hale getirdim. Ve bundan sonra artık işlem yediye bölmek. kırk dokuzu yediye böldüm yedi derece. yüz elli dördü yediye böldüm yirmi iki dakika. yetmişi yediye böldüm on saniye. yedi, yirmi iki, on cevabımızı A şıkkı olarak buluyoruz. on birinci soruya baktık. A ve B esas ölçüleri X olan farklı iki açı ölçüsüdür. Örnek veriyorum arkadaşlar. A on derece olabilir. B de üç yüz yetmiş derece olabilir. İkisinin de esas ölçüsüne baktığımız zaman on derecedir. Fakat bunlar farklı iki açıdır arkadaşlar. Ve bunların toplamı diyor ki pi bölü altı radyan diyor. Cevabı da derece cinsinden vermiş. O zaman radyanı dereceye çevirelim. Ne yapıyorduk? Pi yerine yüz seksen yazıyoruz. yüz sekseni altıya böldüğümüzde de otuz derece çıkıyor. Bu iki açının toplamları otuz dereceymiş. Yani esas ölçülerinin toplamları otuz dereceymiş arkadaşlar. O zaman şıklara bakıyorum. X'i soruyor bana. Burada A ve B açılarının ikisinin de esas ölçüsü X olduğu için iki tane açı var. O yüzden şıkların iki katını alıyorum arkadaşlar. E şıkkının iki katını aldığımızda Cevap e, üç yüz doksan yapıyor. üç yüz doksanın da esas ölçüsü otuz derece gelecektir arkadaşlar. O yüzden cevabımızı Edirne olarak buluruz. Diğer şıkların iki katını aldığınızda esas ölçüsü otuz derece gelmiyor. on ikinci sorumuza baktık. Son sorumuz A B ve A C açısının dik olduğunu vermiş. Buna uygun üçgeni çizelim arkadaşlar. A açısının dik açı olduğunu söylüyor. Diğer köşelerime de B ve C olarak isimlendiriyorum. A C B ölçüsü, yani şu açının ölçüsü eksi on bir pi bölü altı radyan olarak belirtiyor. Esas ölçüye uygun değil. O yüzden benim bu açıya iki pi eklemem gerekiyor arkadaşlar. Eklediğimizde de on ikiden on bir çıktı. Pi bölü altı bulduk ki yüz seksen yazdığımda yerime yüz seksen bölü altıdan otuz derece geldiğini görüyorum. otuz derece C açısıymış arkadaşlar. O zaman B açısına da altmış derece kalır. Buna göre diyor hangi şıklarda verilen hangi açının esas ölçüsü B açısına eşittir. Yani ben şıklarda altmış derece ya da radyan cinsinden ifade edersem ne yapıyorduk? yüz seksene bölüp pi ile çarpıyoruz. Pi bölü üç radyan olan esas ölçüsü pi bölü üç radyan olan açıya bakıyorum arkadaşlar. E şıkkına baktığımda yedi pi bölü üç, yedi pi bölü üçten ben iki pi'yi çıkardığımda pi bölü üç cevabına ulaşırım. Cevabı Edirne olarak bulurum. Diğer testlerin çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi çalışmalar.